Merhaba arkadaşlar, AquaWay'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle seksen beş kırk kırk Full Ultra Clear bir akvaryumun tasarımını yapacağız. Jungle stili yapmayı planlıyoruz. Tasarım materyali olarak ve bizim akvaryumumuz açıkçası baktığınızda hafif sol çaprazdan görüneceği için tasarımı bir tık ona göre yapacağım. Bu taşla bu olmaz. Şimdi derinliğimiz çok değil, kırk santim.
Kullanabiliriz. Şimdi ön şablonu belirlemek istiyorum ki daha sonra toprağımızı dökelim. Toprağı döktükten sonra geri kalan perspektifi oluşturmaya çalışacağım. Şimdi bu tarz, bu tasarımda hedefimiz akvaryumu olduğundan daha derin göstermek. Ee, onu da önde daha büyük parçaları işte küçülterek arkaya doğru gittiğimiz zaman tank daha derin bir hissiyat uyandırıyor. Tabii bunu yaparken sadece işte parçaları küçültmüyoruz. Toprağı arkaya doğru yükseltiyoruz. Ee, ne bileyim bitkilendirirken ona göre bitki tercihinde bulunuyoruz. Ön tarafta daha açık yeşil, arkaya doğru ışık biraz daha loşlaştığı için daha koyu görünmesi gerekiyor bitkilerin. Ona göre bitkilerin tonlarını değiştirebilirsiniz. Ama her zaman dikkat etmiyoruz. Bazen işte bitkinin yaprak şekli, orada yaşayıp yaşamayacağı da e, önemli bir unsur ama çok üstüne detay vermek istiyorsanız mesela bu da e, kullanabileceğiniz bir bilgi diyebilirim. Şimdi bunun yeri tam burası olmayacak. Bunu birazcık daha bir tık kaydırmak istiyorum ki hem aynı zamanda yan camın temizliği de yapılabilsin. E, bu taşın da en büyük öne, ön şeyi e, burada bulunmasının sebebi hem bu kökü sağlam bir şekilde burada tutabilmek. Ön cama elimiz giriyor. Aktif toprak dökmeye başlayabiliriz. Aktif toprak kullanmak zorunda değilsiniz. Biz bu sefer düşük destekli bir akvaryum yapıyoruz. Yani karbondioksit bağlamayacağız akvaryuma. Aydınlatma olarak da şu an e, bunun bir tık daha güçsüz bir seçeneğini tercih edeceğiz. Video için bu aydınlatmayı kullanıyoruz. Zaten tankın on gün on beş gün sonraki oturmuş halinde görürsünüz hangi aydınlatmayı kullandığımızı. Ona da çarptım. Şimdi yapıştırmak için vallahi bunu yapıştırana kadar ve şunu istemiyorum. Şimdi bu ağacın taşa istediğim kadar değen noktası yok. Ne yapacağız? Arada farklı materyaller kullanarak bunların temas miktarını arttıracağız.
Şuradan da destekleyelim. Yani şu an durdu aslında ama her ne kadar fazla ve düzgün yapıştırırsak bize ileride problem çıkarma ihtimali bir o kadar düşer. Sonuç olarak sonrasında müdahale etme ihtimalimiz çok düşük. Etsek bile başarı oranımız çok düşük. Burası tamam gibi. Arkada bir taş daha kullanacağım. O taşla beraber daha da sağlamlaştırırız.
Aquascape değil, akvaryum tasarımı, peyzajı. Bu kelimelere lütfen e, İngilizcelerine bir Türkçe karşılık bulalım. Dilimize yeni kelimeler kazandırabiliriz. E, yabancı kelimeler kullanmak istemiyoruz. Evet arkadaşlar, tasarım, kaba tasarım diyelim buna. Binanın dış cephesi gibi düşünün. Şimdi boyaya geçeceğiz. E, ince dokunuşlar yapacağız. Bitkilendireceğiz. Bitkiye geçebiliriz. Şimdi şöyle bir bitki sepetimiz var. Rastgele oluşturduk. Burada güzel olabileceğini düşündüğümüz. Şöyle bir düzenleyeyim, size göstereyim. Şu şekilde. Hemen kendi akvaryumumuzdan budadığımız. Burada nasıl görünüyor ona bir bakmam gerekiyor. Çok kötü. Şöyle gösterebilirim bir dakika. Aynen. Şu şekilde. Kendi akvaryumumuzdan budadığımız, Tayland'dan gelen bitkilerimiz, in vitro bitkilerimiz mevcut. Yani hem epifit bitkilerimiz var. Sudan doğrudan beslenen. Bu Anubias nana petite. Mesela Lobelia cardinalis'imiz var. Orta planda değerlendireceğiz, dikeceğiz. Rotala bonsai'miz var. Straguna repens in vitro olarak. İşte Rotala orange juice'imiz var. Rotala blood red'lerimiz. Myriophyllum mattogronense var. Yine Myriophyllum'un bir türü var. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Anubias mini coin. Bunu da gönderdiler. Anubias Anubias'ın bir türü. Bucephalandralarımız var. Hygrophila pinnatifida'mız var. Bakayım burada nasıl gözüküyor. Güzel. Hygrophila pinnatifida. Cryptocoryne Green Gecko. Alternanthera reineckii, Eleocharis parvula. Bütün bitkilerin isimlerini söyledim. Gereksiz bir işte. Çağın hepsinin altına yazar.
Şuradan şöyle güzel öbeklerimizi alıyoruz. Mesela nerede güzel olur? Şurada biraz parvula hiç fena olmaz. Şuraya diktik. Burası biraz gölgede mi kalır? Evet, burası bayağı bir gölgede kalır. Orada parvula istediğimiz gibi yetişmeyebilir. O yüzden ne tercih edebiliriz? Burada belki biraz anubias olur. O tarafa bitki dikmeyelim. Şuralarda yeşilin rengi, yeşilin tonu akvaryumu hemen başka bir havaya bürüyor. Karanlık, ürkütücü bir ormandan çocuklarınızla pikniğe gitmek isteyeceğiniz bir alana dönüşüyor akvaryum. <laughs> Bu fikir Ali'nin hoşuna gitti. Şuraya da biraz parvula koyalım.